Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'ın yeni bir bölümünde 6. sezonun 53. yarışında birliktesiniz. Neyle birliktesiniz? Benle birliktesiniz. Ben Süper Abuzi. Yanımda da Sincap Akiltos var.
Evet, yanında ben varım arkadaşlar. <laughs>
A grubu yarışçılarından Deadpool, Bla Bla, Kuzen Joker, Karınca Adam ve Fetoş'un yaptığımın Kokoreç Dayısı fıstık gibi yorumlara yazdığınız arabalarla yarışacaklar. Umarım fıstık gibi arabalar yazmışsınızdır. Evet, ilk yarışçı Deadpool Porsche 911 ile yarışıyor. Halit El Humri 7326. Abi bir sonraki yarışta herhangi biri Porsche ile yarışsın demiş. Bir de palyaço koymuş, aferin. Deadpool Porsche 911 ile yarışıyor. Puanları da sen göster Sincap.
Gösteririz göstermesine de bak Deadpool'un arabası ne hale geldi. Dur bakalım bitirebilecek mi?
Bitiremez mi?
Yaptığı şeyleri görmedin galiba.
Ne yaptı ki?
Pervaneler vurdu, bir sürü vurdu. Sen yorum okurken.
Hey tamam. Gidiyor ama gidiyor.
Gidiyor da baksana zor gidiyor. Arkası zaten dağıldı arabanın.
Şimdiye kadar çoktan gösterirdim puanları.
Doğru diyorsun. Tamam, buralar biraz daha kolay. Gösterelim puanları o zaman. A grubunda Deadpool'un 12 puanı var arkadaşlar. 6. sırada ama Örümcek Adam'ın da 12 puanı varmış. A grubunda lider Bebelek 16 puanı var. Deadpool bugün birinci olursa bayağı yaklaşır Bebelek'e.
Bu nasıl bir uçuş acaba? Bu nasıl bir uçuş? Döne döne, döne döne uçuyor. Neyse inmesini becerdi, güzel becerdi. Yalnız bu araba hızlı gidemiyor artık. Buradan geçebileceğini sanmıyorum.
Bence iki defa roketlerse geçebilir.
Baksana şunun gidişe bak, gidişe bak. Yamuk yumuk. Antin kuntin gidiyor.
Evet, ikinci roketi de yaptı ama ay be. Giriyordu ama köşesine çarptı.
Evet, patlattı arabayı. Zaten oraya kadar gidebilmesi bile bir mucizeydi.
Evet, solucan deliğine de girseydi bence yarışı tamamlardı.
Bence yine pervaneler parçalardı bu arabayı.
Geçmiş olsun Deadpool.
Teşekkür ederim dostum. Bu yarıştan 3 puan alıp birinci sıraya yaklaşabilirdim. Ama olmadı.
Şimdi Kamil Dayı yarışıyor arkadaşlar. Siraç Mete. Abi lütfen sonraki yarışta Kamil Dayı Devil 16 ile yarışsın.
Vay, ne yaptın mikrofona?
Mikrofonu değiştirdik. Böyle oldu, ne yapabilirim? Öbürkünün sesi az çıkıyordu.
Bunda da bir gariplik var. Arkadaşlar, bilgisayarlarımızın bozulduğunu söylemiş miydim size?
Evet, söylemiştin geçenki bölümlerde.
Olsun, bir daha söyleyeyim. Hala gerekli mikrofon ayarını yapamadık. Mikrofon ya az ses çıkıyor ya böyle kötü ses çıkıyor yani. O yüzden idare edin. Birkaç gün düzeltmeye çalışıyoruz. Değil mi Sincap?
Evet, düzeltmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kamil dayının puanına bakalım. 11 puanı var 7. sırada. Ve bugün 3 puan alsa 14 puanı olur. Bebelekten sonra 2. sıra yerleşir. Tabi diğer yarışçılar puan alamazsa. Kuzen Joker de yarışacak bugün. Bula Bula da yarışacak. İkisi de 2. sırada. Karınca Adam da yarışacak ama o sonuncu sırada.
Kestane dayı bu yarışı alır. Bugün birinci olur Kestane dayı.
Ya araba çok hızlı la la. Tam nereye uçtuk la? Fazla uçtuk. Roketi bile kullanmıyorum la.
Neredeyse öbür tarafına geçecektik dağın, değil mi la Trıvdankus? Evet Kamil dayı. Neyse ki burada kaldı. Hele ve araba uçak motoru var herhal. Bir de iki tane takmışlar. Çok tehlikeli yeğenim. Bundan yolda gidilir mi la? Bundan anca aha böyle yarışlara katılırsın. Yolda gitmez bu. Bak işte şimdi de üstüne çıktık. Ama kısa sürede yarışı bitirebilirsin Kamil dayı. Kaza yapmazsan kısa sürede yarışı bitirebilirsin. Ama kaza yaparsan kısa sürede yarıştan elenirsin la. Aha böyle. La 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 ne oluyor la? La uçuyorum ben. Neyse ki bunu veriyorlar la. Çünkü yere çakılmak çok kötü bir duygu. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum yere çakılınca. 3 gün başım ağrıyor la.
Baş ağrısıyla kurtuluyorsun Kamil dayı. <laughs> Minecraft'taki cadılara dua et. Değil mi Abuzi?
He. Şimdi hangi yarışçı yarışıyor bilin bakalım. Seçenekleri söylüyorum. 1. At adam. 2. Öküz adam. 3. Kanguru adam. 4. Köpek balığı adam. 5. Sincap adam.
Yalnız herkes görüyor zaten karınca adamın yarıştığını.
Neden söylüyorsun? Herkes karınca adamı tanıyor mu? Çok mu meşhur karınca adam?
Meşhur değil mi? Süper kahraman sonuçta. Herkes bilir.
Olsun, bilmeyenler vardı belki.
Zaten plakada karınca yazıyor baksana.
He he, tabi tabi. Herkes bilir tabi tabi.
Bilmeyenler zaten bu yarışları izleye izleye öğrendi Abuzi. İlla filmini izlemeye gerek yok yani.
He he, tabi öyle tabi.
Hemen. Evet, Boran Yüzkan. Abi bir sonraki yarışta herhangi bir Maserati MC20 ile yarışsın. Palyaço bulamadım demiş. Tamam, onu yazman yeterli. Halbuki vardı yani, arasaydım bulurdum da neyse. Evet, Karınca Adam A grubunun sonuncusu Maserati MC20 ile yarışıyor. Bugün yarışı kazanırsa sonunculuktan kurtulabilir.
Karınca adam demir attı sonunculuğa. Yapıştı araya, kurtulamıyor bir türlü. Kurtulamıyor, bataklığa saplanmış gibi. Kurtulamıyor, yazık ya küçücük karınca. Karınca karınca. Kurtul şu bataklıktan karınca. Neden hep sen sonuncu oluyorsun karınca? Sen tembel misin? Yo. Çalışkan mısın? Evet, karıncalar çalışkan olur. Beceriksiz misin? Yo. Uçtu ya adam. Uçan karınca oldu bir anda.
Karınca Adam iyi misin?
Evet evet, acele etmem gerekiyor. Çok güzel gidiyordum. Flash. Olamaz olamaz. Hayır hayır. Ah. Buradan devam edeceğim. Flash. Geliyorum dostum. Hayır hayır gelme. Yeteri kadar vakit kaybettim. Seni almayacağım. Bekle beni burada.
Karınca karınca. Neden arkadaşını arkada bırakıp gidiyorsun karınca? Tamam tamam, bas gaza bas gaza. Flash zaten göz açıp kapayınca kadar gelir senin yanına.
Çok hızlı bir şekilde geliyordu, pervane çarpınca fırladı araçtan ama evet işte bitirdi yarışı Karınca Adam 1 dakika 58 saniyede tamamladı. Maserati MC20 ile. Bakalım puan alacak mı bugün?
Alacak tabii. Karınca adamı.
Sıradaki yarışçı Kuzen Joker Marussia ile yarışıyor. Talha Kong abi lütfen bir sonraki yarışta herhangi birisi Marussia ile yarışsın demiş. Kuzen Joker'in 13 puanı var A grubunda. Bugün birinci olursa Bebele yetişir, puanları aynı olur.
Evet, aynı olur. Arkadaşlar size bir sır vereceğim şimdi. Kimseye söylemedim bak, bunu ilk kez benden duyacaksınız. Söylüyorum. Söyleyeyim mi Sincap?
Ne söyleyeceksin ki? Ben de mi bilmiyorum?
Yok, sen biliyorsun canım.
He, ne acaba?
Söylüyorum. Bu bebelek var ya, bebelek.
Evet.
Kuzen Joker'in yeğeni. Yani Kuzen Joker bebeleğin amcası.
Bu mu sır?
He, sır bu.
Bu sır değil ki, bunu herkes biliyor.
Kim biliyor ya?
Bebele'nin Joker'in oğlu olduğunu, Kuzen Joker'in de Joker'in amcaoğlu olduğunu, dolayısıyla Kuzen Joker'in de Bebele'nin aslında öz amcası olmuyor ama amcası oluyor yani.
Kim biliyor bunu?
Bizi izleyen herkes biliyor Abuzi.
Bizi ilk defa izleyenler bilmiyordu. Onlar öğrenmiş oldu. Bizi ilk defa izleyenler parmak kaldırsın.
Kaldırdılar mı Abuzi?
Bilmem, göremiyorum.
Neden parmak kaldırsın dedin o zaman?
Kimler bizi ilk defa izliyor? Kendileri görsün diye, ben göremiyorum da.
<laughs> Evet, Kuzen Joker rampadan uçtu. Solucan deliğine girerse... Evet, yetişmedi. Bir kere daha roketledi. Oh, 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 patlar mı? Güzel, güzel girdi oraya değil mi?
Evet, Kuzen Joker zaten becerikli bir kardeşimiz. Ondan sonracıma zaten puanından belli. 13 puanı var. Yeğeni bebelek kadar becerikli değilmiş demek ki. Birinci sırada değil, ikinci sırada şu an.
Bebelek harika yarışıyor. Hayranım ona.
Ama Kuzen Joker puan alırsa, birinci olursa patlamada. Yarışı bitiriyor. Bitirdi. 1 dakika 46 saniyede bitirdi Kuzen Joker.
Evet, karınca adamı geçti. <laughs> Karınca adam yine 3 puan alamayacak. Tebrikler Kuzen Joker.
Teşekkür ederim.
Sıradaki yarışçı dört köşeli kardeşimiz Bula Bula. Minecraft'ın gururu. Bakalım birinciliğe ortak olabilecek mi bugün? Kaan Esen abi lütfen bir yarışmacı Pontiac Firebird ile yarışabilir mi? Yarışabilir kardeş. Yarışamasaydı Bula Bula yarışmazdı. Bak Pontiac Firebird ile yarışıyor ama bu 2018 model. Öyle eski modellerden değil.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Hakikaten Bula Bula ne yapıyorsun sen?
Haydi Pontikam, Pontikam, Firebird'üm. Ne, ben bu arabanın ismini söyleyemiyorum, o yüzden beni anlamıyor galiba.
Pontiac, Pontiac diyeceksin.
Hadi Pontiac'ım, Pontiac. Geç oradan, yaka yaka geç. Nerede bu? Basıyorum, dur hele Pontiac. Geçtim, hayır. Ama bu olmadı. Kusura bakma Pontiac'ım, adını biraz söyleyemedim galiba.
Söylesen ne olacaktı ya? Bu da taktı bu tak diye. Böyle bir taktik mi olur ya?
Evet, böyle bir taktik olamaz.
Doktor çekil, atlayacağım oradan ay.
Bula bula ne yapıyorsun?
Ama çekil dedim, aşağıya atlayacağım hoppa. Hadi gel. Ay ne yapıyorsun doktor? Böyle mi atlanır? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ayağım takıldı, önemli bir şey yok.
Kafa üstü çakıldın doktor. Karizman yerle bir oldu.
O kadar da abartmayalım bence.
Tehlikeli yarışın bugünkü bölümünde Marshall'la yarışan Kuzen Joker birinci oldu arkadaşlar. Puanını 16'ya çıkararak Bebelek'le birlikte A grubunun liderliğini paylaşıyor şimdi. Karınca Adam da Maserati ile yarışmıştı. İkinci oldu ve puanını 10'a çıkardı. Sonunculuktan kurtuldu uzun bir aradan sonra. A grubunun sonuncuları Joker'le Wolverine. Evet, tehlikeli yarış bütün hızıyla devam ediyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğen butonuna basmadan gitmeyin. Abone olmadıysanız da abone olun. Haydi hoşçakalın. Sesim gitti ya.